Hepinize merhaba dostlar, ben Wraiths. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar Token Streamer tool'unu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu tool'u almak için kanalımdaki son videoya geliyorsunuz arkadaşlar. Kanalımdaki son videoya geldikten sonra buradan videoya bir like atıyorsunuz. Videoya like attıktan sonra buradan kanalıma abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra buradaki yorum bölümüne videonun içeriği hakkında bir yorumu giriyorsunuz. Bu yorumu girdikten sonra arkadaşlar bunun ekran görüntüsünü Windows Shift S tuşuna basarak bunun bir ekran görüntüsünü şu şekilde alıyorsunuz. Aldıktan sonra açıklama kısmındaki Discord sunucumuz yazan kısma tıklayıp Discord sunucumuza geliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki abone ses kanalına gelip bu ekran görüntüsünü buraya atıyorsunuz. Ekran görüntüsünü attıktan sonra yetkililer bir iki dakika içerisinde bize rolümüzü verecek arkadaşlar. Hemen bekliyoruz rolümüzü almak için. Rolümüzü aldıktan sonra arkadaşlar eğer D M kutunuz açıksa bot size D M gönderiyor. Eğer D M kutunuz açık değilse de arkadaşlar buradaki altyapılar kısmından sunucuya katılıp altyapıyı kolay bir şekilde alabilirsiniz. Şimdi altyapımızı aldık. Peki biz bu botu nasıl kuracağız? Sizlere hemen onu göstereyim. Öncelikle arkadaşlar botumuzu şu şekilde masa üstüne geldi. Tabii ki de bunun ismi şu şekilde olacak. Botumuzun klasörden ayıkladıktan sonra botumuzun ismi Wre Streamer olarak gelecek arkadaşlar. Bunu indirdiğiniz zaman config nokta J S'yi buradan açacaksınız. Şimdi bu config nokta J S'nin içerisinde ne yapacaksınız onu anlatayım. Öncelikle bize bir token gerekiyor. Bu tokeni de şu şekilde alacağız arkadaşlar. Öncelikle kullanıcı ayarlarına giripten sonra şuradaki gelişmişten geliştirici modunu buradan aktif ediyoruz. Daha sonra arkadaşlar burayı kapatıp bu kısma geliyoruz ve buraya F on iki basıyoruz. F on iki bastıktan sonra burada bize bir konsol açılıyor arkadaşlar. Google'dan yapmanız gerek. Eğer Google'ınız yoksa farklı bir tarayıcı üzerinden de yapabilirsiniz. O şekilde söyleyeyim. Daha sonra size Discord sunucumuzda altyapılar, o bu altyapıyı aldığınız kanalda paylaşacağımız kodu buradan kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz Google'a. Buraya bunu yapıştırıp enter'lıyorsunuz. Enter'ladıktan sonra arkadaşlar burada en yukarıda tokenimiz diye bize gösteriyor. Bunu buradan kopyalıyoruz. Eğer siz de arkadaşlar bu ilk yapıştırdığınızda bir sarı bir hata verir. O hatayı da çözmek için allow pasting yazacaksınız arkadaşlar. Yazdıktan sonra zaten sorununuz çözülüyor. Bakın burada da görmüş olduğunuz üzere tokenimizi aldık. Buradan kodumuza geliyoruz arkadaşlar. Buradaki kodumuza o tokenimizi yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra bizden bir kanal I D istiyor. Buradan ses kanal I D. Ben bu ses kanalını seçiyorum. Bunu buraya giriyorum. Daha sonra isterseniz arkadaşlar botun kamera açmasını istiyorsanız burayı true yapın. Eğer yayın açmasını istiyorsanız da burayı true yapın. Eğer kamera açmasını istiyorsanız burayı false yapın. İkisini de aynı anda yapamıyor. Bilginiz olsun. Birini yapıyor, birini yapamıyor. Onu da söyleyeyim. Ee, daha sonra şuraları ellemenize gerek yok. Şimdi bunu kaydettik. Ee, şuradaki video kısmını da ellemenize gerek yok. Bunu da kapattıktan sonra arkadaşlar, e, tabii ki de dediğim gibi siz bu botun içeriğindeki videoları vesaire değiştiremeyeceksiniz arkadaşlar. Değiştirdiğiniz zaman, e, hata vermek. O yüzden hiç ellemeyin. O şekilde kalsın. Öyle söyleyeyim yani. Şimdi görmüş olduğunuz üzere ben buraya rastgele bir M P dört videosu buraya girdim. E, bu burada kalsın yani. Onu kesinlikle ellemeyin. Şimdi bunu kaydettikten sonra arkadaşlar bunun içerisinde klasöre geliyoruz. C M D yazıyoruz arkadaşlar. N P M install Tire tire legacy tire peer tire deps yazıyoruz arkadaşlar. Ben bu kodu yine altyapılar bu altyapıyı aldığınız yerde paylaşacağım. Yazdıktan sonra bu şekilde e, C M D kutumuz geliyor arkadaşlar. Modüllerimiz kuruluyor. Hızlıca kursun. Sizlere göstereyim hemen. Bunlar kurulurken arkadaşlar ben sizlere de şu sıradayken FFmpeg'i göstereyim. FFmpeg'i de kurmak için arkadaşlar FFmpeg kısmına geliyoruz. F M M P E G nokta org sitesine geliyoruz. Buradan download diyoruz. Buradan Windows seçip G N Dev'i seçip arkadaşlar aşağıdaki Essentials yedi zip veya zip olanı buradan tıklayıp indiriyorsunuz. Bu hızlı bir şekilde insin arkadaşlar. Hemen sizlere devamını göstereceğim. Görmüş olduğunuz üzere modüllerimiz kuruldu. Bunu kapatabiliriz. Buradan arkadaşlar bilgisayarımıza geliyoruz. C diskine geliyoruz. Buraya arkadaşlar FFmpeg adında bir klasör açıyoruz. Tabii bunlar bunun içinde olmayacak. Açtıktan sonra arkadaşlar buradan indirdiğimiz zip dosyasını açıyoruz. Zip dosyasının içine giriyoruz arkadaşlar. Şöyle giriyoruz. Bunun içindekileri buraya çekip FFmpeg adında oluşturduğumuz dosyanın içine bunları yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra bunu kapatıyoruz. Bununla da işimiz kalmıyor. Ee, yapıştırdıktan sonra arkadaşlar buradan bin'in içine girip buradaki dosya yolunu kopyalayıp e, ayarlar kısmına gelip sistem değişkenlerini düzenleme kısmına geliyorsunuz. Buradan sistem değişkenlerini düzenle, yukarıdaki path kısmına girip buradan new deyip arkadaşlar şu kısma ekliyorsunuz. Ekledikten sonra OK diyorsunuz. Tekrar aşağıdaki path'e geliyorsunuz. Buraya da ekledikten sonra OK diyorsunuz, OK diyorsunuz, apply deyip OK diyorsunuz. Bunu da buradan kapatıyorsunuz. Daha sonra botumuza geliyoruz. Buradan tekrardan C M D yazıyoruz. Kısmında node nokta yazdıktan sonra görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar şu an oynatmaya başladı. Bunu da size göstereyim hemen. Buradan da yayına tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere self token yayın açıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Onun dışında başka bir şey yok. Sizlere bir de bunun kamera halini göstereyim isterseniz. Şu an video açıyor arkadaşlar. Bakın sesten çıkayım. Şu an video açıyor olarak.
Ankara Caddesi girişi alırsanız hani yukarı doğru yoğun yaptı.
Oğlum ne yaptın ama?
Video olarak gösteriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Ee, şimdi bunun kamera halini sizlere göstereceğim. Buradan bunu kapattığımız zaman arkadaşlar video tabii ki de duracak. Bot da sesten belli bir süre sonra çıkacak. Ben bunun bağlantısını buradan kestim. Daha sonra geldim buraya config'den edit dedim. Şuradan kamera ayarını true yaptım. Streamer ayarını false yaptım. Kaydettim. Tekrardan koduma geldim. Node nokta yazdım. Şu an kamera açması gerekiyor. Hemen bekliyoruz. Yayın açma devre dışı bırakıldı diyor. Ve şu an kamera açıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Dediğim gibi kamera açtı, açıldı gözüküyor ama yüklenmiyor tabii ki de, ama kamerası açık yani. Yani Discord'da kamera açık olarak gözüküyor, haberiniz olsun. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Bu proje için de Berk'e teşekkürlerimi sunuyorum. Daha farklı bu tarz videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.